Teklif sahibi olarak Hatay Milletvekili Serkan Topal. Buyurun Sayın Topal, süreniz 5 dakikadır.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Hepiniz bilirsiniz. Almanya'da Potsdam Sarayı, Saksoni Sarayı, Prusya Kralı Frederick'e değirmencinin karşı çıktığını, neden karşı çıktığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Onu da burada hatırlatmak istiyorum. Çünkü Berlin'de hakimler var demişti. Tam da Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararla da biz de Ankara'da hakimler var derken bazı İstanbul hakimlerinin Anayasa Mahkemesi'nin kararını hiçe saydığını ve hukuku ayaklar altına almaya çalıştığını hepimiz görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Aslında devleti demokrat yapan hukuk sistemidir. Ama hukuk sistemini katletmeye çalışan hakimler er ya da geç mutlaka hesabını verirler. Bu yüzden bir an önce bu yanlıştan bir an önce dönülmeli ve Sayın Enis Berberoğlu'nun az önce de değerli milletvekili arkadaşımızın da dediği gibi yeri mecliste olmasını bir an önce diliyoruz. Değerli arkadaşlar, elektrik dağıtım piyasası ile ilgili konuşmamı sonunda yapacağım. Çünkü hepimizin de çok iyi bildiği, yakından takip ettiği Hatay'da maalesef bir yangın oldu. Bir kez daha bütün Hatay halkına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bakınız, Türkiye ile ilgili şer güçler ne zaman bir atak yapsalar ilk önce Hatay'dan başlıyorlar. Peki neden? Çünkü Hatay Misak-ı Milli'nin son halkası, Türkiye'nin barış ve huzur havzasıdır. Biliyorlar ki Türkiye'yi hasta etmenin yolu Hatay'ı grip yapmaktan geçer. Biliyorlar ki Türkiye'yi kaosa sürüklemenin yolu Hatay'da kargaşa çıkarmaktan geçer. Bakınız, Suriye Savaşı ile başlayan çatışmanın ilk bombasını Reyhanlı Hatay'da gördük. İlk mülteci akımına uğrayan illerimizin başında Hatay vardı. Afrin operasyonunda yine Hatay vardı. İdlib Savaşı'nda, Zeytin Dalı Harekatı'nda ilk provokatif olaylar yine Hatay'da oldu. Ticaret kapıları kapanan yine Hatay. Bunlar yetmezmiş gibi son bir ay içerisinde Samandağ'da başlayıp Belen'de, Arsuz'da, Karaağaç'ta devam eden olaylar, yangınlar ve özellikle <clears throat> yapılan her saldırıya Evlerine, iş yerlerine, cadde ve sokaklarına şanlı bayrağını asarak yanıt veren Hatay halkı. Çünkü Hatay anavatana katılmak için 15 yıl mücadele vermiş ve bu mücadelenin sonunda Misak-ı Milli'deki yerini almıştır. Hatay her koşulda Cumhuriyete bağlı, devleti ve ülkesi için her türlü riski göğüsleyen Mustafa Kemal Atatürk'ün kenti olmanın gururu ve bilincini her zaman taşımaktan onur duyan bir kent, bir halk Hatay. Değerli arkadaşlar, ormanlar bizim yeşil vatanımızdır. Bir kez daha söylüyorum, yeşil vatanımızdır. Ormanları yakan anlayışı bir kez daha lanetle kınıyorum. Orada yanan canlar bu ülkenin değeridir. Hayvanlardan bahsediyorum. O ağaçların her bir yaprağında şehitlerimizin kokusu, her avuç toprağında şehitlerimizin kanı vardır. Buradan yangının söndürülmesinde emeği başta olan itfaiyecilerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, daire başkanlarımıza ve Orman Genel Müdürlüğü'ndeki olan bütün personel arkadaşlarımıza ve hatta o gece başta değerli milletvekilimiz Suzan abla, Sayın Suzan Şahin orada, gece oradaydı. Tabii Sayın Kaşıkçı da oradaydı. Diğer milletvekili arkadaşlarımız da oradaydı. Sayın Valimiz de. Tabii herkese, tabii diğer milletvekili arkadaşlarımız da oradaydı. Herkese teşekkür ediyoruz. Bütün vatandaşlarımıza elimden gelen. Tabii Sayın Nayman da oradaydı. Biz gördük. Ama burada ifade etmek istiyorum Sayın Nayman, Bölge Müdürlüğü kurulmasında orada söz verilmişti. O söz ne oldu? Bir an önce Bölge Müdürlüğü, Orman Bölge Müdürlüğü kurulması gerekiyordu. O söz ne oldu? Ona burada sormak istiyorum bu arada. Tabii ben burada Hatay'ın sorunlarını defalarca, defaatle kürsüde dile getirdim. Bir kez daha şunu ifade etmek istiyorum ama evet, orada olaylar oluyor. Orada vatandaşlarımız mağdur oluyor ama oradaki vatandaşlarımızın mağduriyetini görmeyen bir hükümet var. Görmeyen bir cumhurbaşkanı var. Bunu burada ifade etmek istiyorum. Buradan sesleniyorum Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan seslenmek istiyorum. Hatay ülkemizin yükünü çek.
Toparlayalım Sayın Topal.
Hatay ülkemizin yükünü çekiyor. Bundan da onur duyuyor. Ama hükümet bunu görmüyor dedik. Gelin Hatay'a özel bir ödenek verin. Her iki gençten biri işsiz. İstihdamı arttırıcı tedbirler alalım. İhracat durdu. Tır filoları çürümeye terk edildi. Çiftçinin ürettiği mal tarlada kaldı. Yerel yönetimler 500 bin yakın sığınmacı nüfusu da hizmet veriyor. 500 bin Suriyeli. Hatay, Orta Doğu ülkelerine ciddi anlamda iş gücü sağlıyordu. Ama bütün bunlar gerçekten durdu. Evet, bazen altyapılarda çalışmalar yapılıyor. Onları takdirle karşılıyoruz. Buradan da teşekkür ediyoruz. Ama sizler de çok iyi biliyorsunuz ki Hatay'da şu anda işsizlik ön safhada ve birçok vatandaşımız şu anda işsiz. Gelin bunu burada çözelim. Değerli arkadaşlar, oradan laf atan arkadaşlarımız var. Evet, gelin çıkın deyin ki Hatay'ın bütün sorunlarını birlikte el ele çözeceğiz. 11 milletvekili bir araya gelelim, Hatay'ın sorunlarını birlikte çözelim, biz varız. Zaten günü geldiğinde teşekkür etmesini
Sayın Topal, milletvekili arkadaşlarınızla ayrıca görüşürsünüz. Son bir selamlama yapın lütfen.
Teşekkür ediyorum. Evet, şunu da ifade etmek istiyorum. <clears throat> Elektrik piyasası kanunundaki değişiklik teklifimle ilgili değerli arkadaşlar, bakın vatandaşlarımız 3-4-5 gün faturayı yatırmadığı zaman, elektrik faturasını yatırmadığı zaman hepimiz çok iyi biliyoruz ki elektriği kesiliyor. Yüzde bilmem kaç zam yapılıyor. Ondan sonra açma kapama cezası. Ya arkadaşlar, peki elektrik kesildiği zaman Hatay'da neden dağıtım şirketine bir yaptırım uygulanmıyor? Gelin bu kanunla bu adaletsizliği ortadan kaldıralım. Çünkü gerçekten ortada bir adaletsizlik var. Yani dağıtım şirketi istediği zaman elektriği kesiyor. Herhangi bir yaptırımı yok. Ama vatandaşın elektriği kesildiği zaman, pardon, faturayı yatırmadığı zaman elektriği kesiliyor. Üstüne de elektrik kapama açma cezası geliyor. Ondan sonra çiftçilerimizin trafo sökme takma parasını da ücretini de dağıtım şirketi alıyor. Değerli arkadaşlar, bu yüzden bu adaletsizliği ortadan kaldıralım, adaleti sağlayalım. Gelin birlikte Hatay'a hizmet edelim bütün milletvekilleri olarak. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.